Sanat takibinden herkese merhaba. Kültür sanat gündemiyle karşınızdayız. Türkiye'nin ilk sesli kitap dükkanı Seslenen Kitap Ayşe Kulin, Canan Tan, Murat Menteş, Hasan Ali Toptaş, Can Dündar, Pukka, İclal Aydın, Buket Uzuner, Cem Mumcu, Berrak Yurdakul, Tuğba Ünsal ve Fatma Nur Erdoğan'ın seslendirdiği kitaplarıyla yayın hayatına başlıyor. Seslenen Kitap, sesli kitap dükkanı olarak güncel yazarların son kitaplarını ve çok okunan popüler yazarların başyapıtlarını sesli kitap olarak internet ve telefon uygulamalarıyla dinleyicilerine sunuyor.
Seslenen Kitap projesini ben uzun yıllardan beri düşünüyordum zaten. iki bin dokuz gibi fikir olarak araştırmaya başlamıştım. Ama e, iki bin on üçte ilk defa kayıtlarımıza başladık. Seslenen Kitap bir sesli kitap dükkanıdır. Yani sesli kitapların, özellikle güncel yazarların, popüler yazarların en son eserlerinin e, sesli olarak bulunabileceği, yazarların da kendisinin okuduğu, en azından şu an lansman için bu böyle, e, ses, bir sesli kitap dükkanıdır.
Ee, hem iyi hem kötü hissediyorum çünkü neticeyi bilmiyorum. Ben kendi sesimi dinlemeye cesaret edip dinlemedim. Yani o imkanım vardı ama aman duymayayım dedim. Ee, onun için oradan bir küçük endişem var. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Çünkü benimki terbiyeli bir ses değil. Böyle bir şey yapmaya alışık değilim. Bilemem. Ama çok iyi hissediyorum çünkü kitabın yayılmasına gene bir küçük tuzum oldu. Yani bu, bu katkıda bir tuzum oldu. Ev hanımları mesela mutfakta iş yaparlarken, örgü örerlerken, araba kullanırlarken, e, müzik dinlemek yerine ya bir kitap okuyalım, hep duyuyorduk şu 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 yazarları ne yazmışlar diye merak ederlerse, herhangi bir şey yaparlarken kulaklarına birer kulaklık takıp dinleyebilecekler.
E, çok kolay bir sistemimiz var. E, internet sitemizde kitapları görebiliyorsunuz. Üye oluyorsunuz, kitabınızı seçiyorsunuz. İster satın alıyorsunuz, ister e, sevdiğinize hediye ediyorsunuz. Daha sonra e, uygulamayı marketlerden indirebiliyorsunuz. iOS, Android ve Windows telefon uygulamalarımız var ve tablet uygulamalarımız var. Aynı zamanda Windows ve Mac'te de desktop'tan dinleyebiliyorsunuz.
Evet, bu proje bana geldiği zaman e, sevindim açıkçası. Yeniliklere açığım çünkü.
E, ve çalıştıktan sonra, çalışmalar tamamlandıktan sonra, diğer yazar arkadaşlarım da çalışmalarını gördükten sonra Seslenen Kitabın yolunun açık olduğuna inanıyorum açıkçası. Ee, güzel bir çalışma yaptık. Zorluydu. Ee, çok kolay bir şey değil. Tabii bizler amatör seslendiriciyiz. Ancak e, hoşuma giden bir şey, ses rengimi falan çok beğendiler. İşte bir şeyim e, duygusal yerlerde ağlamak oldu. Ki onu da çok samimi buldular, öylece koydular. E, şeye, banda alındı. Ve güzeldi, çok güzeldi.
Çok yerinde bir proje olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben sesli kitap kavramını e, biliyorum ve çok hayatımızı kolaylaştıran bir şey. Özellikle çok yoğun çalıştığınız dönemlerde, işte yeni anne olduğunuz dönemlerde bazen elinize kitap alamadığınız günler oluyor ki ben hani hayatımın çok önemli bir parçasıdır okumak. Ama dinlemek çok daha kolay bir eylem. E, o yüzden e, çok güzel yerini bulacağını düşünüyorum bu projenin.
Ata Demirer'in kaleme aldığı